İstanbul'daki sevgili dostlarımız, sevgili meslektaşlarımız, Antalya'dan size sevgiler ve desteklerimizi iletiyoruz.
İnsanlar tabii umutlu. İşine geri dönmek istiyor. Çalışıyor.
Yapmamızın sebebi şirketimizin 20 aydan beri bizimle hiçbir iletişime geçmemiş olması, 20 aydan beri 3 satırlık bir açıklama yapılmaması ve tek bir kuruş maaş ödememesi, kısa çalışma ödeneğinden sonra bitmesine rağmen yine hiçbir ödeneği bize vermemesi artık bizi 20 aydan beri bu bilinmemezlik bu duruma getirmiştir diyebiliriz. Yetkililerle çok görüşmeye çalıştık, telefonla uğraşmaya çalıştık fakat aldığımız cevap şirketimizin bugün veya yarın satıldığı, satılacağı, işte paranın geleceği, yatırılacağı oldu. Fakat bu 20 aydan beri defalarca söylenen fakat hiçbir sözün etkisi olmayan cümlelerdi maalesef.
Biz yaklaşık 19 aydır Onur Air tarafından mağdur ediliyoruz. 2020'nin Ocak ayında pandemi başladığı zaman bunu biraz da bahane edip bizim maaşlarımızı 2 ay boyunca eksik yatırdılar. Sonra kısa çalışma ödeneği aldık. Kısa çalışma ödeneği bittiği zaman ise bize bir bildiri gibi bir mesaj geldi. İşte kısa çalışma ödeneği kadar maaşınızı alacaksınız diye. Fakat ondan sonrasında ücretsiz çıktınız vesaire bir bilgi olmadan bir sessizliğe büründüler ve biz 3 aydır hani maaşımızın yatmasını bekledik. Fakat hiçbir şekilde olumlu olumsuz geri dönüş olmadı. Fakat şirketin satılma muhabbeti herhalde bu artık 15. falan. O yüzden artık inancımız da kalmadı. İnşallah yanılırız, şirket satılır, çok güzel yerlere gelir. Sonuçta kaç yıllık köklü bir şirket. Ama artık biz biraz da somut bir şeyler görmek istiyoruz. Çünkü 19 aydır yani ben 5,5 yıldır fakat bu şirkette 10 yıldır 20 yıldır emek veren arkadaşlarımız, amirlerimiz, kaptanlarımız var. En azından bir açıklamayı alamasak bile maaş, bir açıklamayı hak ediyorduk. Biz de ona göre kendimizi kredi çekerdik, borcumuzu alırdık.
Kısıtlardık hayatımızı fakat destek olabilirdik. Fakat şu an bizi mağdur ettikleri için biz hakkımızı aramaya buraya geldik. Ama biz de artık bilgi alamadığımız için maaşsız geçen 3 ayın sonunda burada toplanma kararı aldık. Umarım sesimiz duyulur da mağduriyetimiz bir nebze de olsa giderilir diye düşünüyoruz.
Bugüne kadar ben 30 yıldır airline sisteminde çalışıyorum. Çalışanların nafakasına göz diken hiçbir müessese, hiçbir teşkilat ayakta kalmamıştır. Pandemi ülkemizde ilan edilmeden önce bizler yurt dışında, dünyanın her yerinde operasyon yaptık. Öncesinde pandemi ilan edilmeden önce alacaklarımız var. Bunun üstüne yatıldı. Bunun tarifi yok. Emeğin hakkı kurumadan, alın teri kurumadan o hakkın verilmesi lazım. Biz pandemi öncesinde yatırılmayan haklarımızın peşindeyiz.
Mali konularda şu an daha önce de malumatınız olduğu üzere şu an şirketin satışı ile ilgili görüşmeler devam ediyormuş. Satışla ilgili şu an gerçekten bir yol kat edildiğini, bu satışın gerçekleşmesi halinde bizim alacaklarımızın ki ön şart olarak bunu ileri sürüldüğünü de bahsetti. Önce personel maaşları artı şunu da ekledi Cankut Bey, kıdem tazminatları ödenmek kaydıyla birinci madde olarak dedi, ben bunu söylüyorum dedi. Satışın gerçekleşmesiyle beraber bu haklarınızı alacaksınız dedi. Kendisinin şu an mali olarak sıkıntılı bir süreçten geçtiğini, aynı şirketimiz gibi. Dolayısıyla maddi konuların bu satışa artık bağlı olduğunu ifade etti. Kendisi bizden 15 ila maksimum bir ay süre rica ettiler. Şu an dedi geldiğimiz noktada bu öngörümüzde bu işin menfi veya müsbet olarak neticeleneceğini ifade ettiler.